En son görüşmemizde ben artık yokum demiştin. Hayırdır Atakan?
Evet. Müfit Bey, biliyorsunuz ben uzun yıllar size hizmet ettim ama
Bana değil, devlete hizmet ettin. Onun için şimdi ne isteyeceksen ona göre iste.
ben değil. Cezayir Komer'i istiyor.
Komer'i mi istiyor? Hı. Aklını kaçırmış olmalı.
Erman Cezayir'in karısına saldırı hazırlığında. Komer onun tek kozu.
Böyle bir şey mümkün değil. O zaman 2 yıldır yapmış olduğum plan suya düşer. Komer bana lazım.
Anlamıyorsunuz galiba. Sizin planlarınız Cezayir'in umurunda değil. Gözünü karartmış vaziyette.
Sen de umursamasını sağla. Eğer Komer'e bir şey olursa Türk ve Amerikan devletleri arasında çok büyük bir kriz ortaya çıkar. Cezayir'e ne olacağını söylemiyor bile.
Cezayir Komer'e bir şey yapmayacak. Sadece konuşacak.
Olmaz dedim. Olmaz. Bu arada sen tarafını belli etmişsin gibi. Eğer bundan sonra Cezayir'in tarafında olacaksan sen bilirsin.
Tamam. Alıyoruz.
Kuru temizleme hizmetleri, buyurun.
Kodum 55275. Bir araba beni takip ediyor.
Aracın plakası?
34 Giresun Lüleburgaz Yozgat 2697.
Nereye gidiyor şimdi bu?
Gidince göreceğiz. Lan bu nereden çıktı şimdi ya?
Allah kahretsin ya.
Ehliyet ve ruhsat lütfen.
Giriyorum önüne. Gezintiye çıkacağız öyle mi? Hadi bakalım.
Hoş geldin Cezayir.
Nerede?
Toplantı odasına aldık.
Bizi yalnız bırakın.
Evet. Dünya ne kadar küçük değil mi Cezayir? Önce çocuklarımız sayesinde tanıştık. Şimdi de bak hangi konu için yine karşı karşıyayız.
Kafana sıkmamak için soruyorum. Oğlunu kullanarak kızımı takip mi ettiriyordun?
Fena fikir değilmiş. Aklımın bir tarafında tutarım. Benim gerçek mesleğimi ne karım ne oğlum ne de yakın çevrem bilir.
Ama istersem herkese söyleyebilirim.
İstediğini yapabilirsin. Ama ben hiçbir şartta seninle pazarlık etmeyeceğim.
Etmek zorunda kalırsan bal gibi edersin.
Ben senin düşmanın değilim Cezayir. Tam tersine. Aynı saftayız. Ve aynı düşmana karşı ortak mücadele veriyoruz. Sadece biraz yöntemlerimiz farklı.
O halde bana Komer'i bulacağına söz ver. Sana çay ısmarlayıp göndereyim.
Keşke o kadar kolay olabilseydi. Ben Komer'i muhafaza etmek zorundayım. Onun dostu olduğumu zannediyor. Böylelikle de bize düşmanlık etmemiş oluyor. O da bizim çok işimize yarıyor.
Senin işine yarıyor olabilir. Ama burada mağdur olan benim. Söz konusu olan karım olmasaydı senden yardım falan istemez gider kendim bulurdum.
İyi de ben sana güvenemiyorum Cezayir. Sinirlenince sağa solun belli olmuyor. Komer'in bir lafına sinirlenip onu hemen öldürebilirsin.
Peki, sana teklifim şu. Komer'i bulup bana verirsen sadece konuşurum. Vermezsen ne yapar eder kendim bulurum. Evet, biraz uzun sürebilir ama bulurum. O zaman da direkt kafasına sıkarım. Sonrasında elle gelen düğün bayram. Çarşı pazar karışır. Yani sonrasını siz düşünün.
Fazla zamanım yok. Ne diyeceksen bir an önce söyle.
Cezayir. Dışarıda görmen gereken bir şey var.
İndirin oğlum silahlarınızı. Devlete kurşun sıkacak değiliz.
İstediğini vereceğim Cezayir.
Amca bu adama güven olmaz.
Biliyorum. Ama onun da bir ailesi var. Ve bütün bunların bir gün kendi başına geleceğini de düşünüyordur.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.